Ramazan ayı dolayısıyla İlahiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Veysel Özdemir, Buhari'nin oruçla ilgili hadisler üzerine vaaz verdi. Elazığ Müftülüğü tarafından İzzet Paşa Camii'nde düzenlenen Ramazan vaazları devam ediyor. Ramazan ayının yedinci gününde İlahiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Veysel Özdemir, Buhari'nin kitabından oruçla ilgili hadisler üzerine vaaz verdi.
Ey iman edenler, sizden öncekilere oruç nasıl farz kılındıysa size de öyle farz kılındı. Bu ayet gelir gelmez artık oruç farz kılınmış değerli Müslümanlar. Ne zaman? Ne zaman? Hatırlayalım bakalım. Hicretin ikinci yılında. Tamam mı? İkinci yılında. Bu ayet-i kerime geliyor. Demek ki <clears throat> oruç ibadeti önceki ümmetlere de Cenab-ı Allah tarafından farz kılınmış bir ibadet.
Veysel Özdemir oruç ibadetinin çok önemli olduğunu vurgulayarak orucun günahlardan arındırdığını söyledi.
Oruç ibadeti bizim ibadetlerimiz arasındaki en önemli ibadetlerinden bir tanesi. Tabii ibadetleri kıyaslamak doğru değil ama özel bir ibadet, fedakarlığı büyük bir ibadet. O bakımdan Allah'a hamdolsun, Cenab-ı Allah'a hamdolsun. Birazdan bakın okuyacağımız hadisler belki bugün yetişi yetişmez ama yahu bizi temizliyor, tertemiz ediyor, akpak ediyor. Bizim günahlarımızı siliyor, döküyor.